Merhaba çocuklar. Bugün bu hafta Fen Bilgisi'nde son konumuzu işleyeceğiz. 3. sınıfın son konusunu işleyeceğiz. Son değerlendirme çalışmasından önceki son dersimiz olacak. Elektriğin güvenli kullanımı konusundayız. Evet, şimdi elektriğin güvenli kullanımı ile ilgili gazetelerde, internette ya da televizyonda çok fazla haber duymuşsunuzdur. Ben bir tane örnekle başlayacağım. Daha doğrusu ders kitabımızdaki örneği ona aldım. Onu düşünelim önce. Elektrik çarpmasına dikkat edelim. Edinilen bilgiye göre Rize'de bir inşaat firmasında çalışan inşaat işçisi elektrik çarpması sonucu ağır yaralandı. Olayı gören diğer işçiler hemen 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine sevk edilen 112 acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından işçi ambulansla Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı diyor. Peki burada işçi sizce neden elektriğe çarpıldı? Nasıl çarpılmış olabilir? Değil mi? İnşaat firmasında çalıştığına göre mutlaka biz daha önceki konumuzda öğrendik. Duvarların içerisinde böyle bakın elektrik kabloları döşeniyor. Onun kontrolleri yapılıyor değil mi? O şekilde bir şey olmuş olabilir. Ya da bu konuda duyduğunuz haberler mutlaka vardır. Belki yakınlarınızın başına gelmiş böyle bir elektrik kazası vardır. O yüzden elektrik çok tehlikeli bir şey. Onu dikkatli ve güvenli kullanmak konusunda baştan sizi uyaralım kendimizi de. Evet, yukarıdaki gibi elektrik çarpması ile ilgili haberlerle zaman zaman karşılaşmışsınızdır. Kitaptan devam ediyorum bu arada. Bu tür haberler elektriği güvenli kullanmamız gerektiğini ortaya koymaktadır. Hayatımızda önemli yeri olan elektriği kullanırken dikkatli olmalıyız. Aksi takdirde çeşitli tehlikelerle karşılaşabiliriz. Evde, okulda, sokakta ve benzeri elektriğin kullanıldığı her yerde güvenli elektrik önlemlerini almalıyız. Bu önlemleri almadığımızda elektrik çarpma tehlikesi ile karşı karşıya kalabiliriz. Neymiş bu elektrik çarpması? Haydi okuyalım. İsteyenler altını çizsin. Vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Yani elektriği bir ısıtıcıya vermiyoruz, bir fırına vermiyoruz, bir buzdolabına vermiyoruz, vücudumuza veriyoruz. Anladık mı? Yani elektrik ne yapar? Bakın şurada çok güzel bir şekilde yazmış. Yine kalem kullanmak istiyorum. Bakın ne demiş? Vücudunda ciddi yanıklar oluşabilir. Yani ne olur? O bir fırını ısıtan elektrik bakın bizim vücudumuzu da yakıyor bu sebepten dolayı. Hatta elektrik çarpması kişinin hayatını kaybetmesine bile sebep olabilir. Çünkü çok fazlaysa gerçekten hayatını kaybeder o kişi.
Peki hangi durumlarda elektrik daha tehlikeli olabilir? Elektrik tehlikelidir isimli etkinliği yaparak çözelim demiş kitabımız. Yine oradan devam edelim. Özür dilerim. O kitaptaki bölümü şöyle yapacaktım. Pardon. Ben de bazen bildiğiniz canlı ders anlatıyorum aslında şu anda. Elektrik tehlikelidir de bir poster hazırlamanızı istiyor kitap. Elektriğin günlük, bunu ama önce şu dersimizi izleyin. Daha sonra elinize güzel resimler bulun. İsterseniz kağıt, kendiniz çizin. İsterseniz hazır elinizde gazeteler varsa ya da renkli çıktı imkanı almanız varsa buyurun o şekilde dersimiz bittikten sonra elektriğin güvenli kullanalımla ilgili bir poster istiyorum. Ha bununla ilgili şey de yapabilirsiniz. Webiki araçlarıyla da bana ödev gönderebilirsiniz. Peki hemen başlıyoruz. Şehir elektriğinin bir canlı vücuduna temas etmesi sonucu oluşan kazaya elektrik çarpması demiştik az önce. Elektrik çarpması çok ciddi sorunlar yaratır. Elektrik insan vücudu üzerinden geçebilir. Evet, hatırlayın biz elektriği oyun olsun diye üstümüzden geçirmiştik. MK setiyle, hatırlıyor musunuz? Şu özellikle bakın şöyle göstereyim. Bakın şu resimde kendi vücudunu elektrik olarak kullanmış, elektriği geçirgen bir kablo olarak kullanmış arkadaş. Bakın elektriği de ölçen bir cihaz var. Bunları daha sonra büyüdüğünüzde büyük sınıflarda voltmetre, işte ampermetre, geçtiği akımı, direncini ölçecek araçlarla da karşılaşacaksınız. Ama biz bu kablo krokodilleri biliyoruz MK setinden. El ele tutuşmuştuk hatırlayın. Muza dokunmuştunuz ya da meyvelere ya da işte Voltron robotuna dokunmuştunuz. Elektriği o şekilde de geçirebilmiştik. Şimdi yani onu diyeceğim, vücudumuzdan üstünden elektrik geçtiğini daha önceden biliyorsunuz. Sadece tanımsal olarak bugün ilk kez karşılaşıyoruz. Evet, insan vücudu üzerinde insana zarar verir. Derimizde, iç organlarımızda da meydana, yani sadece derinizin üstünde geçirmez, yanık yapmaz. İç organlarınızı da yakar. Zaten bu yüzden ölebilir insanlar elektrik çarpmasında. Hatta vücudumuza sonu ölümle, yani mesela vücudumuzda su çok fazladır ve elektrik suyu sever maalesef. Bu sebepten dolayı da olabilir. Buradaki görselleri inceleyebilirsiniz yine. Evet, bu verdiğim ödevi yanlışlıkla bir slide sonraya koymuşum. Özellikle iyi oldu, boş verin, daha güzel olur hatırlamak. İsteyenler bu posteri çizimle değil, herhangi bir yöntemle sunum yapabilir. Yani bu sunumunu Voki'den, PowerPoint sunumu benim yaptığım bu şekilde de yapabilirsiniz. Canva'da poster, Prezi gibi hangi yöntem size farklı geliyorsa bugünkü dersin özetini istiyorum çocuklar. Her şey yazı yazmak değil çünkü. Evet, haydi bakalım. İlerleyelim dersimizde.
Şimdi elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz konusunda. Burada görseller falan çok güzel. Ben o yüzden kitabı tercih ettim. Elektrik, can ve mal güvenliğimiz bakımından güvenli kullanım için yapmamız gereken davranış ve uygulamalardan bazıları şunlardır. Bakın ilk kez kullanacağımız bir elektrik aracı. Ne yapmış babası ve çocukları? Oturmuşlar, tablet almışlar galiba çocuğa, çok güzel. Hemen onu kullanma kılavuzundan okuyorlar. Gerekiyorsa da bakın yetkili servisine başvurabilirsiniz arızalı olursa. Mesela yangına çünkü sebep olabiliyor ya da daha tabletinden çocuk mahsun kalır, yani yoksun kalır. Evet. İkinci olarak Türk Standartları Enstitüsü'nün resmi var. Yerli üretim elektrikli araçları satın alırken araçların TSE damgası olup olmadığına dikkat etmeliyiz. TSE, Türk Standartları Enstitüsü'nün adının kısaltılarak yazılma biçimidir. TSE damgası bu sembolü taşıyan araçların standartlarına uygun olduğunu gösterir. Evet, benim mouse'umda bir sıkıntı var herhalde. Her bastığımda gitmiyor. Evet, şimdi şu resimlere tekrar bakalım. Elektrikli bir araç gereci çalıştırabilmemiz için önce onun fişini prize takmamız gerekiyordu, değil mi? Şehir elektriğinden elektriği almak için. Prizler şehir elektriğinin elektrikli araç gereçlere aktarıldığı yerdir. Elektrikli aracın fişini prize takmadan önce açma kapama düğmesini mutlaka ne yapacağız çocuklar? Bakın kapalı konuma getireceğiz. Eğer açık olursa o an hemen elektriği aldığı için vücudumuza elektrik atabilir. Kesinlikle kapalı olmasına dikkat edeceğiz. Aracın çalıştırılıp kapanmasını bu düğmeden kontrol edeceğiz. Hatta bazı eski kahve yapma makineleri vardı. Onların düğmeleri yoktu. Ben onunla bir kere çarpılmıştım mesela. Sorun bak yakınlarınıza. Onların da öyle bir ufak bir çarpılmışlığı olabilir. Gelelim ikinci resmimize. Bakın saçlarını kuruturken arkadaşımız kuru zeminde yapmalı, değil mi? Ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçleri açıp kapatmayacağız. Çünkü su elektriği ne yapıyor çocuklar? İletiyor. Araç çalışır durumdayken ona dokunmamalıyız. Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda da kullanmamalıyız. Mesela ayağımızın altı su olmamalı. Saçımızı banyoda kurutma makinesiyle kurutuyorsak mutlaka ayağımızın altında zeminin kuru olmasına dikkat etmeliyiz. Bir de plastik terlik giyerseniz plastik zaten elektriği geçirmiyor. Evet, bakalım bir sonrakinde. Dediğim gibi mouse'umda biraz sorun yaşadım. Hemen onu ben yenilemeliyim bu arada. Evet, bir resim görüyoruz değil mi? Elektrikli iletim hatlarının yakınında oyun oynamış çocuklar. Uçurtma uçurmuşlar. Ne olabilir uçurtma? Elektrik tellerine takılabilir. Ya da burada mesela top oynayabilirsiniz. Başka bir şey. Bu iletim araçlarının yanında bu araç gereçlerle oynamayalım çocuklar.
Peki bir sonrakinde kadının ne olmuş? Çamaşır makinesi bozulmuş, değil mi? Kireç tutmuş, reklamlardan çok görüyorsunuz. Ne yapacağız? Kendimizi açmayacağız. Uzman kişilere, ustaları çağıracağız. Ustaların da emekleri bizler için çok değerlidir. Eminim babası bu işte emek vermiş, bilen, anlayan çocuklarımız ya da annesi vardır. Onların ellerinden öperiz. Gelelim bir sonrakine. Elektrikli araç gereçleri kullanmamız gerektiğinde bir büyüğümüzden yardım istemeliyiz. Bakın çocuk tamam güzel tutmuş etmiş ama prize takarken yine de çok küçüksek büyüklerimizden yardım alacağız. Ve gelelim önemli bir konuya. Bunu bazı büyükler bile dikkat etmiyor. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmayacağız. Bakın burada üçlü bir priz var. Bunun içine başka bir priz takarsanız bu fişler yangın çıkmasına sebep olabilir. Gelelim yağmurlu havalarda elektrik direklerine ve elektrik iletim hatlarına yaklaşmamalıyız. Islak ortamlar elektriğin iletimini kolaylaştırır. Fırtına ve yağmurlu havada kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Bu şekilde bakın göllerde böyle balık tutan insanlar var bildiğim ve bazıları hayatını kaybediyor. İşte suya elektrik atıp balıkları öldürüp hemen çıkarıyorlar falan ama bunlar çok tehlikeli şeyler çocuklar. Elektrikte oyun olmaz. Tellere dokunmasak bile eğer su birikintisine basarsanız elektrik çarpmasına sebep olabilir bu. Bununla ilgili de benim küçük bir anım var. Bir gün çamaşır asıyordum. Nasıldı ya? Elektrik teli bizim çamaşır telinin üstüne düşmüştü ve benim elimdeki çamaşır da ıslaktı. Tam atacaktım. Şöyle bir baktım. O gün çok büyük bir fırtına vardı. Elektrik teline dokunmadım Allah'tan. Çünkü ıslak çamaşırla oraya dokunsaydım eminim çok büyük bir <laughs> kazaya sebep olabilirdi benim için. Bu örneği de vermeden geçmek istemedim. Herhangi bir sebeple kopmuş elektrik kablolarına yaklaşmak çok tehlikelidir. Böyle bir durumda karşılaştığımızda oradan hemen uzaklaşarak büyüklerimize bu durumu haber vermeliyiz. Elektrik çarpan kişilere doğrudan müdahale etmemeliyiz. Çünkü elektrik çarpan kişiye doğrudan temas etmek de bize elektriği geçirir. Neden? Çünkü hepimizin vücudu bir iletkendir. Elektriği iletiriz. Evet, korunmak için neler yapacağız? Tüm yukarıda sayılan önlemleri ek olarak elektrikli araç gereçleri çok dikkatli kullanacağız çocuklar. Gerekli önlemleri de önceden alacağız. Şimdi gelelim görsellerle biraz daha pekiştirelim konumuzu. Elektrikli araç gereçleri banyo gibi ıslak yerlerin bulunduğu yerlerde kullanmayacağız değil mi? Çünkü su elektriği iletir. Kuruyken elektrik çarpması neden olmayan bir araç su ile temas ettiğinde elektrik çarpmasına yol açabilir. Bu görseli görmüşken de EBA'da çok güzel bir oyun var. Onu da oynayın. O size bayağı tekrar ettirecek bunu. Eminim öğretmenlerimiz işliyorlar. Evet, ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçlere dokunmamalıyız. Ellerimiz ıslakken bir fişi prizden çıkarmamalıyız. Ve aynı şekilde bakın, ah özür dilerim, şununla ilgili söyleyeceğim bir şey vardı. Bakın prize şu şekilde güzelce prizin başından tutacağız. Yani pardon, fişin başından tutacağız. Kablodan tutmayacağız. Daha sağlam takmak için. Geçiyorum. Bakın masa, sehpa, kitaplık gibi yüksek bir eşyanın üstünde bulunan elektrikli aletler vardır birçok kişinin evinde. Ben bununla ilgili bir haber okumuştum. O haberden bir görsel göstereyim size. Yüksekteki televizyon bakın çocuğun üstüne düşmüştü. Bu ciddi anlamda çocuğun ayak kırılmasıyla sonuçlanan bir kazaydı. Yüksekteki cihazların şey yapmayalım lütfen. Onları devirecek hareketlerden. Mesela altında bir dolap vardı. Dolaba tırmanmayın çünkü üstünüze o elektrikli alet düşer. Hele bir de çalışıyor ise elektrik çarpılmasına bile sebep olabilirsiniz. Bozulan elektrikli araç gereçleri kullanmaya, tamir etmeye çalışmayacağız. Ne yapacaktık? Demin söylemiştik, pekiştirme çalışması yapıyoruz zaten şu anda. Uzman kişileri çağıracağız. Çünkü onların ellerinde bakın koruyucu aletler, bu işin nasıl yapıldığını bildikleri aletler vardır. Biz onlar olmadan öyle bodoslama bir yemek yapar gibi olayın içine dalamayız. Elektrikli araç gereçlerin kablolarını bu araçları kullanmadan önce ve belirli zaman aralıklarıyla kontrol etmeliyiz. Bununla ilgili sorularda örneklerimiz var. Kabloların üstünde yırtık pırtık bir takım şeyler olmamalı. Çünkü bu plastiği kesilmiş, delinmiş veya ezilmiş kablolar elektrik çarpmalarına rol oynayabilir. Değil mi? Dokunabilirsiniz ya da koltuğun altına girmiştir, fark etmemişsinizdir, kabloyu ezilmiştir. Oradan böyle pırt diye bakın şu gördüğünüz şeyler var ya, kablolar çıkabilir. Bu tür elektrik kablolarını mutlaka değiştirmeliyiz. Çünkü bunların içinde bakın çocuklar biraz daha ayrıntılı bir resim, bakır tel var. Bazılarında işte daha az, bazılarında daha fazla demet halinde, tekli. Elektriği bakır çünkü çok iyi iletiyor. Hatta en iyi ileten nedir? Araştırma yapabilirsiniz. Ben ipucu da vereyim mi acaba? Çok değerli bir maden. İpucu vereyim. Söylemeyeceğim. Elektriği en iyi ileten şey odur. O maliyetli diye biz bakır tel kullanıyoruz. Ve üstüne de plastik koyuyoruz ki elektriği geçirmesin diye. Bu zedelenirse ne olur? Sizin vücudunuza geçer. Bakın bu da bir sokaktaki bir elektrik direği. Ne demiştik? Evimize, iş yerlerimize, okullarımıza bununla geliyordu. Peki onların da bakımları oluyor. Bakın açmışlar. Değmeyeceğiz oralara. Kesinlikle oralardan uzak duracağız. O direklere dokunmayacağız. O yüzden de üstüne ölüm tehlikesi yazar. Peki birine elektrik çarptığını görürsek ne yapmalıyız? Haydi gelin bakalım. Öncelikle şartelleri kapatmalıyız. Evinizdeki şartellerin yerini bilmiyor olabilirsiniz. 3. sınıf çocukları çok bilmiyor olabilirler. Bazıları da biliyorlar.
Bunu bir büyüğünüz de yapabilir, siz de ona hatırlatabilirsiniz o anda. Bu çok önemli, hayat kurtaran önlemler diyebiliriz. Havlu, plastik, kumaş, tahta gibi elektriği iletmeyen şeylerle çarpılan kişi elektrik kaynağından uzaklaştırılmalıdır. Bakın eline plastik sopalı bir şey almış. Kablonun, yani bu adamın vücudunda elektrik var şu an yerde yatan. Ne yapacak? Eliyle ellememeli. Bir plastikle dokunarak onu oradan iktirebilmeli ve acilen 112 servisi aranmalı. Tüm elektrik kablonun oluşturduğu ağ elektrik tesisatı denir. Zamanla bu ağ eskidiğinde kazalara ve yangınlara sebep olabilir. Bu yüzdendir ki eski evlerde daha çok yangın çıkabiliyor elektrik tesisatından dolayı. Bakın bu daha 2-3 ay önce oldu. Bu İzmir'de Egepol Hastanesi'ydi galiba, bir özel hastane. İsim vermem doğru mu bilmiyorum ama halamın kızı benim burada çalışıyordu. Ve burada gerçekten, hatta derste size örnek vermiştim galiba. Burada bakın klimaların o kablolarından çok fazla yüklenme yapılmış galiba. Hani öyle olunca kablolar yanmış ve koskocaman bir hastane yandı. Allah'tan bir can kaybına sebep olunmadı ama ciddi sıkıntı. Eski tesisatları kontrol ettirelim lütfen, ailelerinizi bu konuda uyarın. Evimizdeki elektrikli araçlar veya elektrik tesisatı yüzünden yangın çıkabilir dedik. Birinci işaret bu resim anlamı. İkinci resmin anlamı, elektrik yangınları diğer yangınlar gibi su ile söndürülemez. Asla yağdan çıkan yangınlar da su ile söndürülemez. Su, elektrik yangınlarının büyümesine ve çevreye de sıçramasına sebep olur. Bu işaretlerin anlamları bu. Neyle söndüreceğiz o zaman? Tabii ki yangın söndürücü. Mutlaka evlerimizde bir yangın söndürücü bulundurmamız gerekiyor. Arabalarda da zorunlu zaten. En başından fark ederseniz küçük kazaları, bu yangınlar hızlıca söner. Çünkü yangınlar unutulmamalıdır ki 1-2 dakika içerisinde birden büyüyor. Onun öncesinde yangını söndürebilirsiniz. Haydi geldik değerlendirme çalışmalarımıza. Bakın görsellerdeki yanlış davranışları söyleyeceğiz. Önce videoyu durdurun. Birinci görseli söyleyin, sonra ben söyleyeceğim. Evet, çocuğumuz ne yapmış? Elektrik kablosu, prize sert bir cisim sokuyor. Kesinlikle prizlere fiş dışında bir şey sokmayacağız. İkinci resimdeki kızımız ne yapıyor? Durdurun videoyu. Evet, oradan asılır mı hiç? Lütfen fişin ucundan tutmalısın. Öyle kabloya zarar verirsin. Üçüncü resimde durduralım videoyu. Evet, biraz resim güzel değil ama orada bakın, daha dikkatli bakarsanız görürsünüz. Kablonun üstünde ezik büzük kopmuş yerler var. O kablo asla o ablacığım oraya takılmaz. Tamam mı ablacığım? Dördüncü resimde, evet durdurduğunuzu biliyorum. Kızımız ıslak ayağıyla prize dokunuyor. Hayır, ıslak ayağımıza dokunmuyoruz. Beşinci resmimizde, evet, ne yapıyor çocuklar? Tehlikeli bir yerde, kabloların olduğu bir yerde top oynuyor. Uçurtma top oynanmaz demiştik. Altıncı resimde, evet, bir sürü kablo takılmaz, yangın çıkarırsınız o evde. Asla ona dikkat edelim. Gelelim son etkinliğimiz olması lazım bu. Yok, bir tane daha varmış. Eşleştirme var. Bunu da yine kalemimizle yapalım.
Saç kurutma makinesi gibi elektrikli araçlar neydi? Islak ortamlarda kullanılmamalıydı. 2'yi zaten ipucu vermişim değil mi? Elektrikli araçların fişi prize takılmadan önce açma kapama düğmesinin mutlaka kapalı olmasına dikkat edecektik. Kapatıp ondan sonra fişe takacaktık. Bozulan elektrikli araç gereçlerin tamirini de ne yapacaktık? Uzman kişilere yaptıracağız. Kopmuş ya da ezilmiş elektrik kablolarına yaklaşmamalı. Böyle durumlarda yetişkinlerimize haber vereceğiz. Haydi siz de kitaplarınıza bunları yapınız. Evet, geçelim. Yine güzel bir etkinlik. Bunu da aynı şekilde eşleştirme yapacağım. Lütfen çocuklar siz önünüze gelenleri yazarsınız. Ben zaman kazanmaya çalışıyorum. Paragrafı doğrularla dolduralım. Haydi bakalım, elektriğin geçmesi çok tehlikelidir. Nereden geçmesi? Vücudumuzdan. Vücudumuzun elektrikle ne etmesi sonucu bir şeyler, zararlar meydana geliyordu? Evet, temas etmesi sonucu elektrik çarpması meydana geliyordu. Elektrik çarpan bir kişiye ne yapmak çok tehlikeliydi? Dokunmak çok tehlikeliydi. Peki geliyoruz. Yine burada doğru yanlışlarımız var. Bozulan elektrikli aletleri kendimiz tamir etmeliyiz. Hayır, bu yanlış bir davranıştı. Bozulan elektrikli aletleri kullanırken el ve ayaklarımız kuru olmalıdır. Evet, buna ne diyorduk? Doğru. Elektrik kablolarının düğüm ya da dolaşık olmasına dikkat edeceğiz. Elektrik kablolarının plastik koruyucusunun yırtık olup olmadığını kontrol edeceğiz. Eskiyen, kırılan prizler de mutlaka değiştirilmelidir. Evet, tekrar edebilirsiniz yine videoyu durdurup. Öğrenme hızınıza göre lütfen çocuklar kendiniz karar verin bu işlere. Sonmuş. Tamam, geri kalanını derste sorularımızı yaparak geçireceğiz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Umarım sizi sıkmıyorumdur.